Öyle mi? Aa, şanslı olanlardansınız.
Gerçekten şanslıyım. Kesinlikle.
Ne kadar güzel.
Evet, zaten aslanlar genellikle şanslıdır.
Başak Burcu bir eşim var. En büyük şansım o.
Onu da soracaktım aslında, ilişkileri nasıl olur diye.
Evet.
Yani eşimle biz aslında zıt karakterlere sahibiz. Ama hani 1 milyon kere dünyaya geleyim, 1 milyon kere de eşimle evlenirim.
Harika bir şey.
Evet, ne kadar güzel.
Çok iyi uyum sağlıyoruz ve beni yok 8.
Çok güzel. Yeni evlisiniz <laughs> galiba.
<laughs>
yıldayız.
<laughs>
8.
Maşallah.
yıldayız.
Evet.
Maşallah.
Ama eşim çok hani onun yardımları, destekleri çok önemli bunda.
Evet tabii.
Yani eşim bu iş.
Başak
Çünkü ben
Acaba Başak biraz daha tutuyor mu Aslan Burcu'nu?
kesinlikle yok.
yani
Yani Başak gerçekten işlerin yolunda gitmesi için aslanın düşünemediği, gözünden kaçırdığı her şeyi yakalar, hemen halleder.
Evet.
ben evlenene kadar, eşimle tanışıp evlenene kadar şeydim.
Sorunları çözer.
Hemen ilk aklıma gelen şeyi yapıyorum. Çünkü biz saniyenin onda biri, %1'i, binde biri anda fotoğraf çektiğimiz için çok hızlı düşünüyoruz. Çok hatalı kararlar verebiliyordum. Eşimle tanıştıktan sonra Ayşen olsaydı nasıl düşünürdü? Bir de Ayşen gibi düşünüyorum.
Harika.
Evet.
İki kere düşünüyorum.
Harika.
Doğru.
Daha az hata yapıyorum.
Güzel bir kompozitiniz var demek ki.
Değil mi? Ne kadar güzel.
<laughs> Sadece bu sinastriyle açıklanacak bir şey değil. İki insan bir araya geldiği zaman üçüncü bir, yani ilişki için yeni bir horoskop ortaya çıkar.
Hı hı.
Ve aslında ilişkinin tabiatını o iki kişinin horoskopundan değil ondan bakmak en garantisidir.
Ha, evet.
Ve burada da böyle bir durum söz konusu <laughs> herhalde.
Bugün aslında diğer burçlarımıza da biraz değineceğiz, değil mi?
Diğer burçlara tabii ki de değinebiliriz ama yani önümüzdeki yılki süreçten biraz bahsedebiliriz.
Şöyle birazcık. <laughs> Tabii ki.
Önümüzdeki yılki süreç birazcık aslında Türkiye için gergin bir dönem bizi bekliyor ne yazık ki.
Hmm. Acaba seçimler sonrası?
Evet, özellikle seçimler dönemi ve sonrası oldukça gergin.
<laughs>
Şimdi Venüs retrosu başlıyor bu ay itibariyle.
Hmm.
Yeni
Retro gerileme demekti, değil mi?
gerileme, Venüs retrosu ikili ilişkilerde, para konularında, aşk ilişkilerinde birazcık sorun yaratabilir.
Hı hı.
Oğlak Burcu'nda oluyor bu. Özellikle maddi konulara dikkat etmek gerekiyor. Verilen kararlar, bu süreçte verilen kararlar eksik bilgiyle yeterince değerlendirilmemiş olabilir. Süreç bittikten sonra Merkür, Venüs düzeldikten sonra hay Allah bu kararı keşke vermeseydim, hata etmişim diyebilirsiniz. Dolayısıyla birazcık bu konularda ciddi kararlar almamakta fayda var.
Fayda var.
Yeni yıla böyle bir enerjiyle giriyoruz. Daha sonra Şubat ayında Merkür Retrosu başlıyor. O da Balık ve Kova burcunu en çok etkileyecek. Daha sonra Mart ayında Mars Retrosu başlıyor ve ki oldukça uzun sürecek bu. Mart, Nisan, Mayıs'ın 20'sine kadar çok uzun bir süreç ve Terazi burcunda olacak. Tüm ilişkilerimizi, Terazi çünkü ilişkiyle ilgili bir burçtur. İkili ilişkiler, ortaklıklar, bütün bunlarda birazcık gerilim, anlaşmazlık yaratabilir. Ya da enerjinizi oraya akıtırsınız ama bir türlü sonuç alamazsınız. Olmaz, olmaz. Zaten bir de 29 Nisan'da önümüzdeki yıl bir tutulma var. Ve bir de Ekim ayında tutulma var. Dolayısıyla bu ilk tutulma oldukça gergin.
Evet.
Enerjinin boşa harcanması, yanlış yönlendirilmesi etkisi veriyor. Dolayısıyla bu Nisan ayında özellikle yılın ilk yarısında diyelim, daha genel, daha garantici bir konuşalım. Yeni gruplarla girilecek projelerde fazla ümitli olmayalım yani. Yanlış bir şekilde enerjimizi yönlendirebiliriz.
Harcamış olabiliriz. Evet.
Evet, yani hedeflediğimiz şey yarım kalabilir, olmayabilir. Ama yılın ikinci yarısında gayet her şey açılacak. Özellikle Ekim ayından sonra bu sefer tutkulu bir şekilde projelere sarılacağız.
Oo, ne kadar güzel.
Özellikle finansal işler ve ilişkilerde çok hızlı ilerlemeler kaydedebiliriz. Yani birdenbire işte bir kaynak bulamıyoruzdur yatırımlarımıza, onu bulabiliriz. Evlenmek istiyoruzdur, olmuyordur, birdenbire evlenebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla o biraz keyifli bir süreç olacak Ekim'den sonrası.
Evet.
Ama yılın ilk yarısı dediğim gibi oldukça gergin.
Gergin ve tedbirli olmalıyız her açıdan, değil mi?
Evet, en çok kimleri etkileyecek derseniz bu süreç tabii ki öncü burçlar zaten uzunca bir süredir gergin bir dönemden geçiyorlar.
Hı hı. Evet, ona da değinirsek güzel olur aslında.
Bunlar hangileri? Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak. Bunların ilk 10 derecesi bu süreci aştı, geçti artık. Artık ikinci 10 derecesine giriyoruz. Dolayısıyla bu yani Ekim ayının ilk haftası doğmuş olanlar, Nisan ayının ilk haftası doğmuş olanlar, Temmuz'un ilk haftası ve Ocak ayının ilk haftası doğmuş olanlar için oldukça gergin, mevcut düzenlerinin değiştiği, ona bir takım dışarıdan müdahalelerin olduğu ama aynı zamanda eğer kitlelerle ilgili bir şeyler yapıyorlarsa, mesela sizin işiniz gibi bir iş yapıyorlarsa, daha fazla insana ulaşmayı hedefleyen bir iş yapıyorlarsa burada da büyük bir ilerleme fırsatı, güç kazanma fırsatı onların önünde olacak.
Aa, ne güzel. Aa, harika.
Evet.
Evet, çok güzel bilgiler verdiniz. Gerçekten bizi böyle en azından bir fikir altına almış olduk, değil mi?
Evet.
Hayata dair, neler olacağına dair. Çünkü bir yol gösteren olaylar bunlar aslında.
Evet.
Çünkü bazı kişiler şöyle burçlarına bakıyorlar, değerlendiriyorlar. Bilmiyorum, takip eder misin?